Ebu Cehil'in putunun içine şeytan girmiş konuşuyor. Ebu Cehil de bu kadar zamandır tapıyorduk bu putlara ama kendi de <laughs> şüpheliydi de. Konuşunca imanı arttı. Lan dedi bu konuşuyormuş da ya falan. Biz boşuna tapmamış. Efendimizin aleyhine sövüyor da sövüyor da sövüyor. Put. Halbuki şeytan girmiş içine, şeytan sövüyor. Şeytan var. Şeytan canlı. Bütün milleti toplayayım da şu Muhammed'in aleyhine bir konuşturayım benim putumu. Putum konuşuyor. Herife bak ya, ilahının konuştuğuyla ispata kalkışıyor. Ulan ilah zaten bu zamana kadar konuşmadığından hiç belli zaten. İlah konuşuyor diye millete gösterir mi ya? Tabii ki ilah konuşur ya. Dilsiz sağır ilah olur mu ya bu zamana kadar zaten? Ondan sonra hadi bakalım milleti topladı. Tam konuşacak. Allah bir melek gönderdi şeytanın kafasına. Hadi defol. Keresteyi dile getirir mi Mevla? Getirir. Ya o melek konuştu ya da o ağaç konuştu. İnnemâ ene sanevun. La enfe'u ve la adur. Veylül limen abedeni dûnallah. Ben bir haçım dedi. Putum. Ne fayda veririm ne zararım olur. Allah'ı bırakıp da bana tapanlara yazıklar olsun. Ebu Cehil bir baktı. Ulan dün ne konuşuyordu, bugün ne konuşuyor? Kalktı taptığı putu kırdı eliyle. Putu kırdı. İşine gelmeyince ilahı da azleder. Müşrikler ilahlarını azledebiliyorlar. Senin dönemin bitti diyor ilahda. İlahları böyle.